Ile ülkenin en köklü kurumlarından olan PTT, haksız, hukuksuz ve keyfi uygulamalarla emekçilerin huzurunu ve sağlığını bozmaktadır. Posta dağıtıcısı emekçiler uzun süredir sayı dayatması baskısıyla karşı karşıya kalmaktadır. Şirket mantığının kamu kurumlarında nasıl keyfiyetle ve hukuksuzlukla yönetildiği tarihsel olarak da ortadadır. PTT'de var olan ve giderek kronikleşen sorunlar 2013 yılında AŞ olma süreciyle başlamıştır. Bu süreç emekçilere esnek ve güvencesiz çalışma koşullarını dayatmış, torpilin ve adam kayırmanın haddi hesabının olmadığı, insani tüm değerlerden uzak, keyfi ve hukuksuz uygulamaları da arttırmıştır. PTT 2018 yılından bu yana personel alımı yapılmadığı için eksik personelle verilen kamu hizmeti ister istemez aksamaktadır. Personel eksikliğini gidermek yerine artan iş yükü altında ezilen PTT emekçilerine angarya çalışmayı dayatarak anayasal suç işlemektedir. Adana PTT Baş Müdürü'nün dağıtıcıları baskılama ve huzursuz etme anlayışı her geçen gün artarak devam etmektedir. 60 teslim ile başlayan sayı dayatması 120 gönderiye çıkartılmış ve büyük çoğunluğunun teslim edilmesi yönünde mobbinge varacak düzeyde baskılar artmıştır. Posta mevzuatı gereğince bir gönderinin alıcısının adresten ayrılması durumunda iade edilmesi, mesai saatleri içerisinde adresinde bulunmadığı durumlarda ise ihbarlı olarak işlem görmesi gerekmektedir. Ancak PTT yönetimi iade, ihbarlı ve sevk edilen gönderiler için harcanan emeği görmezden gelip tüm gönderilerin tesliminin sağlanmasını istemektedir. Bu açıkça mevzuat dışı çalışmaya zorlamak ve suça teşvik etmektir. Adana PTT Baş Müdürlüğü'nde yaşanan sorunlar posta dağıtıcılarının yaşadığı sorunlar ile sınırlı kalmamaktadır. Çalışanların sendikamıza ilettiği sorun ve talepler göstermektedir ki Adana PTT Baş Müdürlüğü bünyesinde çalışan PTT emekçilerin büyük çoğunluğu baskı, mobbing ve keyfi uygulamaların altında çalışmaktan dolayı rahatsız ve mutsuzdur. Emekçiler arasında iş barışının ve huzurunun sağlanmasında birinci derecede sorumluluk sahibi olması gereken Adana Baş Müdürü kimi idareciler ile ahbap çavuş ilişkisi kurup kimi merkez müdürlüklerini ziyaret dahi etmeyerek yaşanan sorunlara kayıtsız kalmaktadır. Adana PTT Baş Müdürlüğü personelden çok idarecilerden yana bir tutum sergilemektedir. Bu durum mevcut sorunları çözmek yerine çözümsüz kalmasına ve neden olup iş barışını da bozmaktadır.
PTT Genel Müdürlüğü tarafından şube norm sayısının en az 2 kişi olması yönünde düzenlenen genelgeye ve Adana'da birçok PTT şubesinin kapatılmış olmasına rağmen can güvenliği olmadan şubelerde tek çalıştırılmaya devam edilmekte ve şubelerin temizliği yapılmamaktadır. Adil bir personel yönetmeliğinin uygulanmadığı Adana Başmüdürlüğü'nde vezne yardımcısı, büro memuru, arşiv memuru ve bunun gibi suya sabuna dokunmayan görevler adı altında bazı çalışanlar korunarak şubeler tek bırakılmakta, bazı çalışanlara ise sık sık geçici görevlendirme adı altında zulmedilmekte, sendikal baskı ve ayrımcılığa tabi tutulup istifaya zorlanmaktadır. Buradan Adana PTT Başmüdürlüğü'ne soruyoruz. Kapanan PTT şubelerinin personelleri hangi merkezlere ve neye göre görevlendirilmiştir? İl dışından bakmakla yükümlü olduğu ailesinin sağlık durumundan dolayı tayinle gelen üyemiz Özkan Keser, Adana'da ikametgahına en uzak mesafeye görevlendirilip il içi tayin talebi Adana Başmüdürü tarafından ısrarla reddedilip cevap verilmemektedir. Oysa evine yakın ve norm açığı olan merkezlerde bulunmaktadır. Bu da bize sağlık durumu bile göz ardı edebilecek boyutta sendikal ayrımcılığa maruz kalındığını göstermektedir. Yaşanan baskı, mobbing ve Adana Başmüdürü'nün keyfi uygulamalarına karşı iş kolumuzdaki tüm sendikalara yazılı olarak yaptığımız çağrı karşılık görmemiştir. Biz KESK Haber-Sen olarak Adana'da yaşanan sorunların takipçisi olmaya devam edeceğiz. Dile getirdiğimiz gerçekler karşısında rahatsız olanlar sebep oldukları bu sorunları kabul edip çözüm üretmek yerine algı yarattığımız iddiasıyla sendikamızı hedef göstererek gerçekleri görmezden gelmeye devam ediyorlar. Şube Sekreteri Ahmet Aydoğan da Adana'da yaşanan bu baskı rejimine ve hukuksuzluğa ses çıkardığı için PTT yönetimi tarafından Erzurum'a sürgün edilmiştir. Arkadaşımız hakkında mesnetsiz iddialarla karalamak istenmiş, Cumhuriyet Başsavcılığına PTT yönetimi tarafından suç duyurusunda bulunmuştur. Ancak PTT yönetiminin aldığı cevap ortadadır. Takipsizlik kararı verilerek PTT yönetiminin arkadaşımızı karalama çabası beyhude çıkmıştır. Görüldüğü üzere bizler bugün buradayız. Yarın da arkadaşımızla birlikte burada olmaya ve gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Mücadelemiz tüm emekçiler içindir. Emeğimizi yok sayan, güvencesiz çalışma koşullarını dayatan, iş barışını bozan, baskı, mobbing ve ayrımcılığa karşı tüm emekçileri KESK Haber-Sen'de mücadeleyi büyütmeye çalışıyoruz.
PTT'de yaşanan angaryaya son. PTT emekçileri köle değildir. Sürgünlere, keyfi cezalara geçit vermeyeceğiz. Yaşasın emek, yaşasın Haber Sen.